Çocuksam, kucaksız, oyuncaksız. Bir delikanlıysam atsız, pusatsız olabilirim, bayraksız olamam. Taşıp yirmi yaş dileklerinden, ufuk ufuk süzülen bir gemiyim ben. Rüzgarsız kalabilirim, yelkensiz olabilirim, bayraksız olamam. Eşsizsem, yalnızsam, kısmetini bekleyen bir genç kızsam ve gelirse eğer mutlu günüm, yapılırsa bir gün düğünüm, telsiz duvaksız olabilirim, bayraksız olamam. İster erkek, ister kadın, çocuğuyum bu vatanın ve gaza da can borcuyum. Susuz olabilirim, uykusuz olabilirim, bayraksız olamam. Ölürsem taşım, yazım, kaygı olmasın yakınlarıma. Bir şey istemem, yeter ki ay doğsun mezarıma. Taşsız olabilirim, yazısız kalabilirim, bayraksız olamam. Konaksız, saraysız, evsiz, yuvasız, köysüz kalabilirim. Sevdiklerim gidebilir, sevenlerim ihanet edebilir. Her şeysiz kalabilirim, her şeysiz olabilirim. Bayraksız olamam, bayraksız olamam.